Peygamberimiz bir hadiste buyuruyor ki, kendinden evvel bir adamı anlatıyor bize. Diyor ki birisi vardı, doksan dokuz kişiyi öldürdü. Sonra sordu, buralarda soru sorabileceğim bir insan var mı? Demişler ki filan kişi var, dağda mağarada hep ibadet eden bir abid insan var. Ona git sor demişler. Gitmiş ona sormuş, demiş ki ben doksan dokuz kişiyi öldürdüm, Allah beni affeder mi affetmez mi? Adam demiş ki yok, Allah seni affetmez. Sen çok insan öldürmüşsün demiş. Onu da öldürmüş, yüze tamamlamış. Sonra yine sormuş, demiş ki soru sorabileceğim birisi var mı? Demişler filan yerde, yerde bir alim var, git ona danış. Gitmiş ona danışmış, demiş hocam ben yüz kişi öldürdüm. Allah beni affeder mi affetmez mi? Hoca da diyor ki Allah seni affeder, tövbe edeceksin ve burayı terk edeceksin. Bu civardaki insanlar seni buna sevk ediyor. Bu arkadaş çevresinden kurtulmalısın. Hemen çıkmış yola, tövbe etmiş ve çıkmış yola. Şuraya git demiş o alim kendisine. Oraya doğru çıkmış yola. Yolda giderken ölmüş, vadesi yetmiş. Ve azap melekleriyle rahmet melekleri gelmişler başına. Efendimiz buyuruyor ki melekler tartıştılar. Kim bunun ruhunu alacak? Bu adam yüz kişiyi öldürdü diyor azap melekleri, bunu biz alacağız diyorlar. Rahmet melekleri de ama tövbe etti diyorlar, bizimdir diyorlar. Allah Azze ve Celle'ye soruyorlar, Ya Rabbi hüküm nedir? Allah buyuruyor ki onun mesafesini ölçün. Eski yerine mi yakındır, yeni yerine mi yakındır? Eski yere mi yakındır, yeni yere mi yakındır? Ölçmüşler. Rivayette buyuruyor ki Allah onu biraz daha kaydırdı, yerini kaydırdı, yeni gideceği yere doğru yaklaştırdı. Ve böylece rahmet melekleri alsınlar.